Evet, Aslı'yla ilk dersimizdeyiz. Ee, eşin ismi neydi Aslı?
Tolga.
Tamam. Tolga Bey zaten e, bayağı bir şeyler öğretmiş sağ olsun. Ben çok beğendim. Hatta mesleğe davet ettim, değil mi? <laughs> Ama Aslı'nın da müthiş bir böyle gözlem yeteneği var.
Şu an kavşaktan geçiyorum mesela.
Gerçi evet yani hem, hem de Beylikdüzü'nün
Hocam e, yorum yapmıyor.
evet ve Beylikdüzü'nün gerçekten hani herkesin çok zorlandığı bir kavşaktan geçiyorsun şu anda. Bayağı bayağı yol kesiyorsun, yol alıyorsun. Ee, şeyi biliyorsun, sıralamayı biliyorsun, kuralları biliyorsun. Ee, gözlemden dolayı direksiyon hakimiyetin çok çok iyi. Yani eşinin söylediği şeyleri direktmen, teorik bilgiyi direktmen uygulamaya başlamışsın. Valla ilk ders için gayet kolay bir öğrencisin, öyle söyleyeyim.
İki araba arasına da girdik çıktık Tolga Bey.
Evet, paralel park da yaptık. Ee,
Ama Dilek hocam sağ olsun çünkü bak yola bile bakmıyorum şu an.
yani müthiş yatkınlık var. Dediğim gibi gözlem çok iyi.
Öyleymiş. Ben bunu fark edeli bir yirmi yıl falan olmamış yani. Yazık olmuş metrobüste gittiğim günlere.
<laughs> Sadece e, direksiyona geçmediği için farkında değilmiş aslında neler yapabileceğini.
Kilometreye ihtiyacım olduğu çıktı zaten ortaya.
Evet. Tecrübe.
Aynen.
Sadece tecrübeye ihtiyacı var.
Gideceğiz geleceğiz bakalım. Yollar bizimdir.
Genel kurallara bayağı hakimsin. Yani hani araba yolu, yaya yolu hepsinin farkındasın. O yüzden evet, evet.
Aynalara da bakmaya başladım herhalde <laughs> bugün itibariyle. Hocam düz mü sağdan mı?
Düz gidelim. Yani ben çok beğendim. İlk derse göre çok beğendim.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, elinize sağlık.
Tabii ki sen bir profesyonel sürücü değilsin ama <laughs> çok güzel.
Elim terlemedi en azından sayenizde. Ben çünkü çok hakikaten dizlerime ter damlatan bir insanım. Ee, arabanın koltuğuna oturunca şu an onlar benden korksun diyorum yani.
Özlem'e de selam çakalım.
Tek elle bile. Özlem iyi ki varsın. Dur şeritten çıktım sana merhaba derken. <laughs> İyiyiz iyiyiz.
<laughs> Ay.
Çok şükür Allah utandırmasın.
Evet, harika. Gerçekten ilk derse göre bayağı
Çok teşekkür ederim hocam. Yol benim de ama Skoda'ya zarif olmayı hissettim ben.
bazen bazen evet kendi yolumuz olsa bile yol veririz. Aynen onu yaşadık. Sıkıntı yok. Vallahi güzel bir ders. Ee, tebrik ediyorum.
Bana inananları saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok çok kısa, çok çok kısa sürede trafikte yerini alacağın net. Tamam.
İnşallah.
Tamamdır. Hadi kolay gelsin.
İyi günler. Çok teşekkür ederim hocam.